Güle güle.
Ah, Meto kardeşim, bizi soran oldu mu?
Yo, kim soracaktı ki sizi?
Ev sahibi.
Ev sahibi mi? Ev mi tuttunuz siz?
Gazetede bulduk bir tane.
Gittik dışarıdan gördük. Çok güzel bir ev Meto.
Ev sahibiyle de telefonlaştık.
Burada buluşacağız. Birazdan gelirim dedi.
Meto, şimdi ev sahibi gelecek ya, kafeyi idare edersin değil mi kardeşim?
Aa, ayıpsın abicim. Siz geçin oturun, ben idare ederim kafeyi.
Adamsın be. Oğlum olursa adını Metocan koyacağım.
Kızın olursa?
Oğlan olacak.
İyi bakalım.
İyi, gel.
Siz ne iş yapıyordunuz?
Ben? Ben okuyorum.
Okumak çok güzel şeydir. Demek okuyorsunuz.
Evet, okuyorum ben.
O zaman olmaz. Ben öğrenciye ev vermem. Bana müsaade.
Lütfen bir dakika, bir dakika. Ama ben öğrenci değilim ki.
O zaman evi sen tutarsın ama hanımefendi tutamaz.
Nasıl ya? Şimdi eve ben girebilirim. Nişanlım giremez mi?
Ha, siz nişanlı mısınız?
Evet, biz nişanlıyız.
Nişanlılık çok güzel bir şeydir. İnsan birbirini tanır, anlar. Demek nişanlısınız.
Evet, uzun süredir nişanlıyız.
O zaman olmaz. Ben bekara ev vermem. Nişanlılıkla bekarlık aynı şeydir. Bana müsaade.
Bir dakika efendim, lütfen oturun, lütfen oturun. Ama biz yazın evleniyoruz.
Okulum da bu yaz bitiyor benim.
O zaman biraz daha oturayım.
<laughs> Meto çay.
Afiyet olsun.
Siz ne iş yapıyordunuz?
Ben okuyordum. Şimdi bu kafede garsonum.
Garsonluk çok güzel meslek. Maharet ister, güler yüz ister.
<laughs> Çok doğru söylüyorsunuz efendim.
Demek garsonsunuz.
Evet.
Olmaz o zaman. Ben garsona ev vermem.
Neden?
Garsonları severim. Garsonlar akşama kadar ayakta duruyorlar. İnsanların karlarını çekiyorlar ama maalesef emeklerinin karşılığını alamıyorlar. Garson maaşıyla kira ödemek kolay değil. Bana müsaade.
Bir dakika efendim, bir dakika. Ama garsonlar çok iyi bahşiş alıyor. Yani maaşımızdan fazla bahşiş kazanıyoruz biz.
Ayrıca Berke kafeye ortak olacak.
Evet. Efendim benim babamın durumu çok iyi. Herhalde büyük ihtimalle kafeyi bana alacak.
O zaman ben biraz daha oturayım.
<laughs> Meto kek.
Afiyet olsun.
Müzik sever misiniz? Öyle birbirinize bakmayın. Kopya çekmek yok. Müzik sever misiniz dedim.
Sevmeyiz.
Evet, hiç sevmeyiz.
Müzik sevilmez mi? Ne demişler? Müzik ruhun gıdasıdır. Müzik sevmeyen kiracı düşünemiyorum bile. Müzik dinlemiyor musunuz?
<laughs> Yani o kadar da değil tabii. Yani biz müzik dinleriz zaman zaman.
Evet, müzik sevmesek de dinliyoruz tabii, dinliyoruz.
O zaman olmaz. Ben müzik dinleyen adama ev vermem.
Niye?
Niyesi var mı? Açarsınız teybi bangır bangır etrafı rahatsız edersiniz.
Ama bizim müzik setimiz bile yok.
Almayı da hiç düşünmüyoruz, hiç hiç.
O zaman ben biraz daha oturayım.
Aa süper. Meto orta kahve.
Olmaz orta.
Sade.
Afiyet olsun.
Çocuk düşünüyor musunuz?
Biz henüz daha o konuyu konuşmadık efendim.
Çocuk çok güzel şeydir. Evin neşesidir.
Evet evet. İleride kesin düşüneceğiz çocuk. Kesin.
O zaman olmaz. Ben çocukluğa ev vermem. Bana müsaade.
Bir dakika, bir dakika. Ya, yanlış anladınız. Çocukluyuz demedik. İleride çocuk düşünürüz dedik.
Çocuk düşünmek düşünce suçu mu?
Çocuk düşünmek sorun değil. Çocuğu yapmak sorun.
Ne yapacağız peki?
5 yıl çocuk yapmayacaksın. Kontrata yazalım.
Ha. O zaman biz bunu düşünelim biraz.
Nesini düşüneceksiniz?
<laughs> Efendim, ev sahibi olmak çok güzel bir şey. Çok saygıdeğer bir şey. Ama biz bize bu kadar karışan ev sahibi istemiyoruz.
Evet, o zaman size müsaade. Meto hesap.
Olmaz o zaman.
Olmaz, gidiyorsunuz işte.
Buyurun. İyi günler. İyi günler. Size müsaade.
Yok hayatım, yok. Yani yok. Biz ev falan bulamayız Duygucuğum. Yani yok yani yok.
Hayatım, canım. Bu kadar karamsar olma. Bak bulacağız bir yolunu. Her şey yoluna girecek.
Nasıl olacak Duygucuğum? Yani ev yok. Bir şey yapamıyoruz. Yani ilan bakmaktan, araştırmaktan sıkıldım artık ve bulamıyoruz ev.
Hayatım, bak bana güven. Bulacağız. Mutlaka bulacağız. Beraberiz sonuçta. Lütfen. Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.